Herkese iyi hafta sonları. Bu hafta mini eğitim konumuz FileMaker iki bin yirmi üçte bizi heyecanlandıran özelliklerden biri olan transaction'larla ilgili kayıt işlemi. On-Window Transaction diye geçiyorlar. Şöyle, bunun yaygın kullanım örnekleri neler yapılabilir gibi şeylerden bahsedeceğiz. Aslında Meetup başlığında da zaten kayıtlarda görmüşsünüzdür. Transaction Logging ismini kullandık. Çünkü bu On-Window Transaction'ın en yaygın kullanım örneği Audit Log diye bazen tabir edilen ya da Audit Trail diye, e, günlükleri oluşturmak, kayıtlarda yapılan değişiklikleri izlemek için kullanılabilir. Transaction Logging neler yapıyor? Şimdi ona başlayacağız. Öncelikle bu özellik FileMaker iki bin yirmi üç sürümünde geldi ve gerçekten birçok şey için daha önce belki daha zor yöntemlerle yaptığımız şeyler için daha pratikler sağlıyor bizim için. Zaten iki bin yirmi üç tanıtım videosunda bununla ilgili çok kısa bir giriş yapmıştık. Daha sonra tekrar bunu ele alacağımızı söylemiştik. Bugün o gün hemen başlayalım. Öncelikle, e, bu nedir ne değildir gibi bir nedir diye aslında başlık açacaktım ama, e, ne değil daha önemli. Diğer bloglarda da bunu görüyorum. Audit log diye bir tabir var. E, bu denetim günlüğü, denetim logları gibi. Aslında bu tam anlamıyla bir audit log değil. Hatta FileMaker dokümanlarında da audit log değildir bu diyor. Neden değil? Ama şöyle, audit, yani kullanıcının audit log yapabilmesi ya da bir loglama sistemi yapabilmesi için bir fayda veriyor bize. Bir imkan, bir araç sunuyor. Bu güzel bir şey. Neden audit log değil? Çünkü burada yapılan, giriş yapılan log kayıtları kullanıcılar tarafından, eğer hani gerekli önlemleri alırsanız bile en azından full access kullanıcısı tarafından değiştirilebilir. Yani kesinlikle bu kimsenin dokunamayacağı bir veri değil. Bazı durumlarda kaydetmediği log durumları var gibi gibi nedenlerden dolayı bu endüstri standartlarında hani bu tamamen kesinlikle bu kişi şu tarihte kaydetmiştir seviyesinde bir loglama değil. Onun için belki ekstra şeyler gerekir. Ama bizim kendi ihtiyaçlarımızı görme açısından çok güzel bir log sistemi olabiliyor. İsmi Window Transaction, yeni kayıt olduğu zaman, kayıtta bir düzenleme, edit yapıldığı zaman veya silme işlemleri yapıldığı zaman tetikleniyor bu script. O pencerede bir transaction yapılırken aslında o anda tek bir kayıtta çalışıyor olabiliriz. Birden çok kayıtta da çalışıyor olabilir. Birden çok kayıtta nasıl çalışıyoruz? Örneğin bir replace işlemi birçok kaydı bir anda düzenliyor. Delete all gibi komutlar veya bir fatura giriyorsunuz, altındaki tabloda, yani bir portal içerisinde birden fazla kayıt var biliyorsunuz. Onları siliyor ya da yenilerini ekliyor olabilirsiniz. Dolayısıyla bu Window Transaction tek bir bulunduğunuz kayıt değil. O anki üzerine değişiklik yaptığınız zaman veri tabanına gönderilmeyen tüm değişiklikleri kapsıyor. Bu çok güzel bir şey. Global alanlarda yaptığınız değişiklikler, esasında global alanlar veri tabanında bir değişiklik yapmadığı için bir transaction üretmezler. Dolayısıyla eğer global alana göre hesaplanan bir calculation ya da auto enter calculation daha doğrusu yoksa global alanlarda yaptığınız değişiklikler loglanmaz. Zaten o bir veri değildir. Küçük dikkat edilecek noktalardan bir tanesi. İsmiyle Window Transaction, orada pencere kısmı önemli. Niye? Çünkü bu o pencerenin üzerinde bir değişiklik yapılırken çalışıyor. Bu sanal pencere de olabilir. Server side çalışan, sunucu tarafında çalışan scriptler, yani bedikler tarafında. Ama Nerede yok pencere? Data A P I ile yaptığımız etkileşimlerde bir pencere söz konusu değil. P H P ya da X M L yöntemleriyle yaptığımız veri tabanına iletişimde bir yine şey yok. Nedir? Bir pencereden bahsedemiyoruz. Yine OData, e, O D B C'ye benzer bir yöntem yine ya da Data A P I, OData üzerinden yaptığımız kayıt değişiklikleri yine bu trigger'ı tetiklemiyor ve O D B C'den yapılan değişiklikler. Tabii ilk üç için istisna var. İlk üçünde eğer scriptlerle, yani perform script adımlarıyla Data A P I, P H P veya OData ile FileMaker'la etkileşimde bulunursanız e, yine bir pencere, sanal bir pencere kullanılacak. Dolayısıyla bu trigger'lar çalışacak. Ama O D B C veya bu pencere kullanmadan direkt Data A P I ile yaptığınız kayıt girişi, güncelleme değişiklikleri e, OnWindowTransaction script'ini tetiklemeyecek ve log tutulmayacak. Bir benzer desteklenmeyen komut truncate komutu. Truncate komutu biliyorsunuz bir tablodaki verileri pat diye siliyor. Çok hızlı siliyor çünkü hiçbir şeyine bakmıyor. Nedir? İlişkilerinden kayıt sileyim mi silmeyeyim mi gibi detaylara bakmadan o tabloyu boşaltıyor doğrudan. Dolayısıyla milyonlarca kaydınız olsa bile işlem çok kısa sürüyor ama bu komut OnWindowTransaction'ı tetiklemediği için bunun kaydını da tutamamış oluyoruz. Bir diğeri bu OnWindowTransaction iki madde sonra da var. Dosyanın bir ayarı, dosyadaki trigger ayarlarından bir tanesi. Dolayısıyla bu dosyada halihazırda yapılan tüm layoutlarda, tüm tablolarda, tüm ekranlarda çalışacak. Ama bu veri tabanına başka bir dosyadan erişiyorsak onu tetiklemeyecek. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Başka bir FileMaker dosyasından bu dosyadaki verileri düzenleme yapıyorsak ve orada bu trigger koyulmamışsa dolayısıyla o dosyada düzenleme yapıldığı için buradaki değişiklikleri loglamayabilir. Bu da yine neden audit log değil maddelerinden bir tanesi. Bu bir açık olabilir ama bunu güvenli hale getirmek için de yine e, dosya arası ilişkide güvenlik seviyesini artırabiliyorsunuz. Diğer taraftan hani bu Window Transaction aslında on dokuz nokta altıda gelen Open Transaction, Commit Transaction, Revert Transaction gibi şeyler gelmişti script adımları. Transaction kelimesi aslında onunla aynı. Transaction'dan burada kastettiğimiz ne? Biz bir takım düzenlemeler yapıyoruz. O bizim lokalimizde, hani sunucuya gitmedi. Sunucuya gidip kayıtlar kaydedilmesi o bir veri tabanındaki bir hareket. Transaction tabiri burada da aynısı. Ama Open Transaction, Commit Transaction kullansak da kullanmasak da Window Transaction zaten otomatik olarak çalışacak. Ha, Open Commit Transaction'da ne oluyor? Siz commit diyene kadar veri tabanına bir hareket yapılmadığı için o sırada bu trigger çalışmıyor ama en son bittiği zaman siz commit yaptığınız anda commit edildikten sonra kayıtlar, yani veri tabanına gönderildikten sonra Window Transaction script'i çalışıyor ve orada ne yapmak istiyorsanız yapmaya devam edebiliyorsunuz. Dediğimiz gibi bu dosya genelinde bir tetikleme yapar. Bunun anlamı şu aslında: ben bu dosyada herhangi bir layout'ta tek tek ayar yapmam gerekmiyor. Bu çok güzel. Herhangi bir düğmede, herhangi bir script'te, herhangi bir kullanıcıya göre ayar yapmadan tüm dosya genelinde çalışan bir trigger. Peki ne zaman kötü olabilir? Çalışmasını istemediğim durumlarda. Örneğin ben log kayıtlarını da aynı dosya içinde kaydetmek istersem, ki çoğu zaman bu olabilir. Ne olacak? O tabloyla bir kayıt açtığım zaman tekrar bir on window transaction tetikleyecek. Oradan bir kayıt açarken bir daha tetikleyecek, bir daha tetikleyecek gibi yani bir döngü oluşabilir. Dolayısıyla orada ne yapmam gerekir? Basit bir if ile eğer şu layout'taysam hani kaydetme, değilse kaydet gibi bir if cümlesi ekleyebilirim. Ama biraz sonra geleceğimiz örnekte de bunu yapmak yerine ben log Ayrıca bir dosyada, bir file'da tutulmasını tercih ediyorum. Bunun sebeplerini örnek açıkladıktan sonra son kısımda değinebiliriz. Bir diğer aman dikkat dediğimiz konulardan bir tanesi performans. Biz ne kadar çok detay istiyorsak ya da tek başına hep vardır verim. Bir şey veriyorsunuz, bir şey çıktı alıyorsunuz. Burada da biz bir şey almak istiyoruz. Bunun için bir şeyler vermek zorundayız. Ne? Bu işlemleri yapmak için belli kayıt süreleri olması gerekiyor. Yani her kaydın, güncellemenin, silmenin başka bir tabloya yazılması ek bir işlem. Oradaki alanların tespiti ek bir işlem. Biz bu işlemleri ne kadar daha karmaşık, uzun hale getirirsek işlem bizi o kadar çok bekletecek. Yine makalelerdeki örneklerden bir tanesi basit bir örnek yapmış. İşte bu sekiz milisaniye sürüyor demek bir kaydın silinmesini bir log tablosuna yazılması oldukça pratik. Tabii bu ne zaman bizim için daha kötü olur? Biz bin tane kaydı tek tek siliyorsak her birinde sıfır virgül sekiz saniye bekliyorsa çarpı bin ne yapar? İşte sekiz on saniye o anda. Ya da biz detayları ne kadar artırırsak, ne kadar çok bilgi istersek, o bilgileri ne kadar çok parçalamak istersek o anda, kaydedildiği anda bu işlem bizi yine bekletebilecektir. Dolayısıyla burada neler yapılabilir? Öncelikle bize ne kadar detay ihtiyaçsa o kadar detayda kalmamız bizim için pratik. İki, çoklu kayıt işlemlerinde zaten Open ve Commit Transaction bize bu konuda çok fayda sağlayacak. Çünkü eğer bin tane kaydı tek tek kayıtları gezerek siliyorsak her birini sildiği anda veri tabanına göndermesi gereksiz transaction'lar oluşturuyor. Hem transaction log anlamında hem de log tutmuyorsanız bile her birini teker teker sunucuya gönderiyor, sonuç alıyor, gönderiyor, sonuç alıyor, başarılı sonucu. Onun yerine ben hepsini silip Open Transaction içinde sonra commit yaptığım durumda tamamını işlemi yapacak. Bir seferde sunucuya gönderecek, bir seferde log tutacak. Çok daha pratik, çok daha hızlı olması muhtemel. Nelerde kullanabilir bu Window Transaction? Zaten en önemlisi ilk iki madde işte silinen kayıtları arşivleyebiliriz. Biz normalde bunu yapmak için nedir? İşte silme düğmelerindeki scriptlerle biz bunları bir yerde saklama imkanımız var. Ama kullanıcı düğmeyi kullanmadı, script'i kullanmadan bir şekilde bypass edip kayıt sildiyse ya da ilişkili kayıtlar silindiyse ya da bizim öngörmediğimiz silme işlemleri yapılırsa bunu kaçırıyorduk. Artık on Window Transaction'da bunları kaçırmıyor, kaçırmıyor olacağız. Benzer şekilde kayıt değişikliklerinde de bir takım yöntemler vardı. Hatta bizim bloglarda da yayında olan basit bir loglama örneği var. Exelisys firmasının yaptığı bir örnek üzerinden FileMaker on üç ve üzeri sürümlerde desteklenen böyle biraz daha güncel bir loglama sistemi. E, Auto Enter Calculation bir alanda o tablodaki değişikliklerin hepsini kaydediyor. E, bu bir çözüm ama baktığımız zaman eğer kayıtlarda çok fazla değişiklik oluyorsa o tablodaki bir kayıtta bu logların olması o kaydı oldukça şişiriyor. Bir. Onu bir tabloya alabiliriz. Yine script işleri e, giriyor işin içine. İşte ekstra scriptlerle onu yönetmeniz gerekiyor. Ya da kaydı sildiğiniz zaman yine oradaki loglar da gitmiş oluyor. Çünkü kayıt üzerinde tutulduğu için On Window Transaction bunun için güzel bir kullanım örneği. İki, yine çözüm ortaklarının yaptığı örnek bir dosyada karşıma çıktı. Benim aklıma gelmemişti açıkçası. Veri tabanı şema değişikliklerini de bu şekilde izleyebilirsiniz. Örneğin daha önce her log kaydında siz bir yerlere bir şeyler gönderiyorsunuz ya. FileMaker'ın tabloları o tablonun alanları ile ilgili bir değişiklik olduysa bunu da tespit edip ya şu tarihte veri tabanının teması değişti diye bir e, log tutulabilir. Tabii ki bu değişiklikten sonra ilk kayıt girildiği anda bu tetikleniyor. Veya şöyle bir kullanım olabilir. Loglamanın tamamen dışında biz bunu projelerde performans için yapıyoruz. Örneğin bir müşteri kartı var. Müşterinin borç bakiyesini siz gösteriyorsunuz orada işte on beş bin lira. Borç bakiyesini oluşturan nedir? Kesilen faturalar, yani borçlanmaları ya da ödediği paralar, borcundan düşersiniz vesaire. Sonuçta bir hareket tablosundaki onlarca, yüzlerce, belki binlerce hareketi toplayıp bize bu müşterinin şu kadar borcu var diye bir rakam gösteriyor. Bunu calculation alanlarla yapabiliyoruz ama bu kayıt sayıları arttıkça, işte internet hızı yavaşsa, W A N'dan kullanıyorsanız FileMaker projenizi zaman içinde yavaşlamalara sebep olabilir veya tek müşteri değil de siz bin tane müşterinizin her birinin ortalama biner tane hareketi olan bir listesini, bir raporunu çekiyorsanız bin çarpı bin, bir milyon tane kayıt üzerinde e, ki kayıtları topluyoruz anlamına gelir o anda. Dolayısıyla aslında bizim için bin yeterli çünkü müşterinin hesap bakiyesi ne zaman değişiyor? Bir ödeme yaptığı zaman değişir, bir fatura kesildiği zaman değişir gibi değiştiği kısımları zaten biliyoruz. Oradaki trigger, on window transaction trigger, bunu takip edip o anda müşterinin calculation değil de number tipindeki bir alanını, ya bu bir fatura geldi, e, borcunu işte şu kadar artır şeklinde güncellerse ne olacak? Ben her seferinde müşterinin bakiyesi için gidip alt tablolara bakmayacağım. Bu on window transaction trigger'ını kullanarak sadece değişmesinin gerektiği durumlarda o kaydı güncellemiş olacağım. O alanı daha doğrusu. O kaydın o alanına. Yani böyle bir kullanım alanı olabilir. Ne soru cevaplarda önerileriniz varsa da altına ilave edebiliriz. E şimdi bir tane örnek dosyam var bununla ilgili, onu göstereceğim. Hatta direkt bu dosyanın içinde. Bunun için neler gerekiyor? Önce onlardan bahsedeyim. E, iki tane custom function var. Bu bizim projeyi, daha doğrusu birçok yerde kullandığımız için her seferinde calculation'lar uzamasın, bir yerde yazalım, güncellerken oradan güncelleyebilelim diye. İki tane script'imiz var. Bir tane log dosyamız var. Log dosyasını ben ayırmayı tercih ediyorum. Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi log dosyası giderek boyutu artacağı için ve ben bununla ilgili farklı işte backuplama stratejileri belirleyebilirim. O dosyayı zaman içinde azaltabilirim, silebilirim gibi gibi ya da farklı şekilde arşivleyebilirim. Onun için ayrıca bir dosya yapmayı tercih ediyorum. Belki orada da yine kullanıcı yetkilerini çok daha kısıtlı tutup sadece kayıt ekleyen bir kullanıcıyla güvenlik seviyesini artırabilirim. Orada düzenlemeyi tamamen kısıtlamak için gibi gibi. Artı trigger'ın tekrar tetiklenmemesi için ayrıca bir log dosyası tercih ediyorum. Orada da bir tane tablo, bir tane script'im var. Log bilgi alanları için bir tane alana ihtiyacımız olacak ve trigger ayarını File Options'tan yapacağım. Sırayla başlayalım o halde. Öncelikle sondan gideyim. Sonda geleceğimiz nokta şu. Biz her şeyi hazırladık. FileMaker dosyamızda log tutmak istiyoruz. File Options bölümünden Script Trigger, On Window Transaction'ı aktif hale getireceğim. Hangi script'i çalıştırmasının gerektiğini buradan seçiyorum. Script'in ismi de On Window Transaction. OK dedim. Ve opsiyonel olarak bir field ismi verebilirim. Bu field ismi içinde JSON değerler olabilir.
Tercihimiz genelde öyledir. Loglama ile ilgili ek bilgiler. Ne bilgi istiyorsak onları koyuyoruz. Ben burada bizim standart alan isimlerinden S T log info diye bir alan. Ne oluyor en son itibariyle son adımı gerçekleştirdikten sonra örneğin burada bir müşteri kartı olsun. Yeni bir müşteri kaydedeyim. L F D yetkili A D diyelim, telefon bir iki üç ve bununla ilgili görüşmeleri kaydedeceğimizi varsayayım. Tarihi yazıyorum. Konu satış, yeni ürünler hakkında bilgi verildi. Tamam. Bunu ne zaman kaydediyor FileMaker? Aslında bir kaydet vazgeç örneği de var. FileMaker bu kaydı bu layout'tan çıkarken ya da ekranda herhangi bir boş alana tıklarsanız alanların dışındaki bir yere veya pencereyi kapatırsanız gibi gibi farklı durumlarda bu bilgileri veri tabanına gönderiyor. Ana veri tabanına tıkladım. O anda da benim script'im çalışıyor ve log tabloma giriş yapıyor. Benim log tablom nerede? Show window ikinci bir dosya. Mini eğitim log kayıtları diye. Şöyle küçülteyim, bunu da sağ tarafa koyayım. Bak, bakın buraya dokuzuncu kayıt geldi. Bu kayıtta bir, bir değişiklik yapayım. İkinci bir görüşme, satış, bilgi. Ya da bu da yine ne olsun? Muhasebe olsun. Muhasebe. Hesap tabakatı gönderildi. Tıkladım. Buraya bakın bir onuncu kayıt oluştu. Ee, yine sondan başa doğru gidelim. En son oluşan log kaydında neler var ona bakalım. Ee, sanırım bu örnek dosyamda başlangıç scriptini tetiklemeyi unuttum. Bunu hemen ekliyorum. Başlangıç scripti. Uygulamayı anlatırken sebebini söyleyeceğim. Şimdi manuel tetikleyeyim. Şuraya gelelim tekrar. Script'i kapatalım. Ve şu an log kayıtlarını ben temizleyeyim buradan. Hani daha temiz görmek için on tane log kaydı var. Bunları temizliyorum. Tamam. Şimdi örneğin bu kayıt üzerine bir değişiklik yapacağım. Mesela hesap musabakası gönderildi. Şu H'yi büyük yazayım da hata olmasın. Cevap bekleniyor diye bir not ekledim. Cevap. Buraya otomatik olarak bir kayıt açtı. Burada bir JSON verisi var. Bu JSON verisini FileMaker otomatik oluşturuyor. Normalde o script'te ben bir parametre seçmedim ama otomatik bir parametre ekliyor. Parametre ile ilgili e, FileMaker'ın help dokümanındaki metni şu sağ tarafa ekledim ben. Bir JSON üretiyor size. Bu JSON dosyasında dosyanızın ismi var. Dosyanızın ismi F M P on iki olmadan altına bir şey açıyor dosyayla ilgili yapılan değişiklikler. Dolayısıyla aslında şu mümkün. Tersi olmuyor. Mesela bu dosyadaki bir tablodaki değişiklikleri farklı bir dosya üzerinden yaparsam ilişki kurup Transaction log burada tanımlı olduğu için orada tanımlı değilse buradaki değişiklikleri kayıt altına alamaz. Ama tersi mümkün. Örneğin ben ana dosyama farklı farklı dosyaları bağladım. FileMaker dosya arası ilişki kurdum. Buradaki trigger'lar ben bu dosya üzerinden diğer dosyalardaki kayıtlarda yaptığım değişiklikleri de burada gösterecek. Dolayısıyla şurada tek bir dosya değil, ikincisi yine ayrıca bir JSON elementi olarak, daha doğrusu nesnesi olarak işte A dosyasında şu değişiklikler yapıldı, B dosyasında şunlar yapıldı, C dosyasında şunlar yapıldı ama ben tüm değişiklikleri A dosyasında yapmış olabilirim. Fark etmez, hepsini log tutacak. Onun için dosyada en başta. Dosya adının altında hemen baz tablo adı. Bu aslında baz tablodan kastımız şu: İlişki grafiğindeki isimleri T O isimleri değil, Tables bölümündeki tablonun ismi önemli. Diğeri ise yine bir array içinde neler yapıldığını söylüyor. Tek bir işlem olabilir, array tek nesnelidir veya birden çok işlem olabilir. İşte replace ya da portal üzerindeki çoklu işlemler gibi. Örneğin o işlem kaydıyla ilgili üç tane değer olan bir dizi var. Birincisi ne işlem yapıldı, yeni kayıt mı, düzenleme mi yoksa silme mi? üç değer alıyor. İkincisi o kaydın record I D'si. Üçüncüsü ise bizim ek olarak koyduğumuz o alanla belirttiğimiz ilave alanlar. Burada bakarsanız işte görüşme tablosunda bir modify işlemi yapılmış. iki I D'li kayıtta modify işlemi yapılmış ve benim şurada da ek datalarım. Ben dataları bu şekilde biraz detaylı istedim. Tüm alanlardaki datalar normalde alan bilgilerini FileMaker default olarak yazmıyor ama ben ihtiyacım olan alanları buraya ekleyebilirim. Veya context dediğimiz bağlamı yazabilirim. Hangi layout'tayım, o sırada hangi script çalışıyor, hangi kullanıcı var gibi gibi detayları yazabilirim. Bunlar bana logları incelerken fayda sağlayabilecek bilgiler. Hangileri ihtiyaçsa buraya eklemek mümkün. Farklı bir örnek yapalım mesela. Yine şuradan ben mesela bu kaydı sileyim. Log kaydı oluştu. Görüşme tablosundan kayıt sildi. Bir numaralı kaydı. Görüşme tablosunda iki numaralı kaydı da sildi. Müşteri tablosunda da on sekiz numaralı kaydı sildi. Bakın üç, üç tane kayıt hareketi yaptı. Müşterideki bir kaydı sildim. Artı diğer iki tabloda da kayıtları silmiş oldum. Yeni bir kayıt açayım yine. A B C. Bu sefer de new şeklinde bir kayıt geldi. Alanlardaki o andaki verilerim şunlardı ve bunları kaydetmiş olduk. Değişiklik yapayım. Yetkili. Burada da A A A yazdım. Bir kayıt daha oluştu. Dördüncü kayıt. Burada ben yine değişiklikleri görebiliyorum. Bunun çalışması için neler yapmamız gerekiyor? O kısma dönelim. Bir, dediğimiz gibi şu iki tane custom fonksiyonumuz var. Bunlar bana niye gerekiyor? Benim S T alanımda nelerin olması ve S T log info'yu oluşturmak için gerekiyor. Log hesaplaması şunu yapacak. Custom fonksiyon. JSON alanları log tutmam gerektiğini söylüyor. Onların değerlerini alıyor. Bulunduğum tablonun baz tablosunu alıyor ve context dediğimiz bağlamla ilgili bilgileri alıyor. İki tane custom fonksiyon bunları daha pratik olarak almamı sağlıyor. Custom fonksiyon olması ileride istediğim değişiklikleri tüm tablolarda bu alan olup hepsini otomatik güncellememe imkan verebilir. Örneğin context nedir? Yine bir JSON elementle Soliant'ın örneğinden aldım ben bunu. Birçoğunu pasif yapmışlar gereksiz olduğu için belki. En önemlileri bırakmışlar. Bunlar da olabileceği, yapılabileceği için örnek olarak burada var. İşte layout name, layout'un tablo ismi, baz tablo ismine gerek yok. O yukarıda var zaten. Script'in ismi gibi gibi değerleri get fonksiyonlarıyla alıp bir JSON ögesine dönüştürüyor burası. Ben bu context'te record I D olsa iyi olur ya da hangi pencerede işlem yapılıyor iyi olur dediğim zaman bunu disable yapılmış, comment'e çevrilmiş açtığım zaman bundan sonra pencere isimlerini de benim log tablolarımda, daha doğrusu log kayıtlarıma getirecek. Diğer fonksiyon şunu yapıyor.
Benim başlangıç script'inde belirttiğim alanlar var. Özellikle o alanları bir while fonksiyonuyla değerlerini alıyor. Çok basitçe alanlar zaten enter'la bölünmüş. İlk önce benim JSON'dan o alan listesini alıyor ve bir döngüye sokuyor. Get field fonksiyonuyla da o alanın isminden gelen datayı bir yine JSON nesnesi olarak yazıyor. Field'lar şunlar, bilgi, info, context bilgileri kayıt zamanında millisecond cinsinden yine sisteme kaydetmek için eklenen ek bir değer. Buradaki döngünün çalıştığı JSON nasıl oluşuyor? Yani benim bir şekilde teker teker ayar yapmadan, bu benim için pratik. Normalde eski log sistemlerinde biz yine bir alan açardık. Şu şu alanları logla veya Excel listesinin örneği çok daha güzeldi. Şu alanlar dışındakileri logla diye istisnaları belirtiyorduk. Burada da benzer şekilde biz loglanacak alanları manuel ya da otomatik belirtebiliriz. Yani calculation'ı tek tek yapabilirdik ama bu biraz zaman alıyor. Devamlı alan ekleniyor vesaire. Biz tüm alanları loglamak isteyebiliriz. Bununla ilgili başlangıç scriptine şuradaki log alanlarını ayarla scriptini bağlarsanız bu ne yapıyor? Güzel bir şekilde Execute S Q L kullanarak FileMaker'ın e, şemayla, veri tabanı şemasındaki bilgileri alabiliyor. Select bilmem ne from FileMaker Tables. FileMaker'ın tablolarını bize veren arka planda bizim arayüzde görmediğimiz, FileMaker arayüzünde görmediğimiz ama Execute S Q L ile çalıştırabildiğimiz bir sorgu. Bunun benzer şekilde FileMaker Fields var. Ben bu sayede öncelikle FileMaker tablolarını alıyorum. Tabi burada tablolardan kastı şu aslında. İlişki grafiğindeki her bir T O'nun ismini buraya alıyor. Baz tablo isimleriyle beraber. Ben sadece baz tablo isimlerini almak için distinct komutunu veriyorum S Q L'de. Sadece bana üç tane tablo varsa üç tane satır getiriyor ve bunları bir döngüye sokuyorum. Her döngü satırında da ben e, bu sefer alanları almak için de bir T O ismine ihtiyacım var. O, o baz tablonun herhangi bir T O'sunu alıp detayları hızlı geçiyorum. Daha sonra e, yine execute S Q L FileMaker tablolarından T O ismini aldım. bir, iki execute S Q L FileMaker field isimlerini tablosundan o T O'ya ait alanların ismini aldım ve onu JSON alanlara kaydettim. Burada da küçük bir ilavem var. O da şu. Calculation ve summary alanlara ihtiyacım yok. Onlar da otomatik hesaplama. Dolayısıyla onları devre dışı bırakmak için sadece normal tipindeki alanları alıyorum. Çünkü o tabloda alanın adı, tipi, işte sayı mı, number mı, text mi gibi bilgiler var. Hesaplama mı, calculation mı, normal mi gibi bilgiler var. Onlardan sadece benim ihtiyacım olan normal tipinde olanlar, onları getiriyor. Nasıl bir JSON oluştu? Şuradan bakalım. Data Viewer. E, hatta bunu şöyle formatlarsak daha güzel görürüz. JSON format elements diyelim. Bakın, şu benim baz tablo ismim. Alanlar enter'la ters slash L'ler enter demek, e, JSON string olduğu için o şekilde gösteriyor. Görüşme ve müşteri. üç tane tablo var. Üçündeki alanları da burada listeledi. Oradaki custom fonksiyonumda bulunduğum base tablonun ismine göre JSON'ın ilgili bölümünü alıyor. Her alan ismini satır satır bir döngüye sokup değerlerini getiren bir fonksiyon.
İkincisi script dedik. Zaten script'in bir tanesine girdik. O script'te e, log alanlarını ayarlayan script. İkinci script çok daha basit. OnWindowTransaction script'i trigger'da bağladığımız script. Bu ne yapıyor? Bir e, parametreyi alıyor ve bu parametreyi ikinci script'te, pardon, üç tane diye diğer dosya diye bahsediyoruz bunu. Diğer dosyadaki bir script'i tetikleyerek oraya gönderiyor dataları. O da hangisi? E, log dosyası. Hemen log dosyamıza gelelim. Şu sağdaki dosya. Burada da tek bir tane tabloluk basit bir dosya. Log kayıtları. JSON log girişi diye bir alanım var. Hatta ben bunu şöyle yaptım. Direkt JSON değişkeninden değeri al ve değişikliğe izin verme dedim. Bu, bu sayede yanlışlıkla bu log kayıtları üzerinde değişiklik yapmamı engelliyor. Niye? Çünkü auto enter veriyi giriyor ve kullanıcı değişiklik yapmasını engelliyor. Admin account'u bile bu log girişi üzerinde değişiklik yapamaz şu anda. Nasıl yapar? Alan tanımlardan o prohibit seçeneğini kaldırırsa yapar tabii ki ama biz özellikle değil, yanlışlıkla yapılan değişiklikleri bu seçeneğe koyarak engelleyebiliriz. Buradaki script de oldukça basit. Ne yapıyor? Zaten auto enter olduğu için veri girişi e, ilgili layout'a gidiyor. Parametreyi JSON'a aldı ve yeni kayıt oluşturup kaydetti. Başka bir işleme gerek yok. Buradaki commit işleminde bir trigger olmadığı için, bir transaction trigger olmadığı için ekstra bir trigger çalışmayacak. İşlemi yapıp ana dosyaya geri dönmüş oluyor. Log bilgi alanları, bunu sıralamayı biraz karışık anlattık. Ben logla ilgili ilave, ilave bilgilere ihtiyacım varsa bu alan ismi önemli. E, trigger'da belirttiğim alan ismi burada birebir tutması lazım. Aksi halde bu bilgileri göndermeyecektir. Her tabloda aynı isimli bir alan açmamız yeterli. Ve en son dediğimiz madde yine trigger ayarlarını bir defaya mahsus File Options'tan, dosya menüsündeki File Options'tan trigger'lar bölümüne ilave etmemiz yeterli. Log kayıtlarını bu şekilde kaydedebiliyoruz. Sonraki adım ne olabilir? Ve kaynaklar altta listelenmiş halde. Benim özellikle bu yine mini eğitimle ilgili şöyle neler yapılmış bakarken gördüğüm güzel makaleleri özetledim açıkçası. Sonraki adım şu olabilir. Biz şu an sadece değişiklikleri olduğu gibi ham haliyle kaydediyoruz. Bu, bu faydalı olabilir. Ama bunun daha faydalı olması için belki şunu yapabilirdik. Buradaki JSON'ı bir alt tabloya belki parse edebilir, ayıklayabilirdik. İşte şu tablo, şu alan, şey kolonlar halinde ne zaman değiştiyse vesaire. Bu bize neyi sağlar? Kayıtta yapılan değişikliği geri alma imkanı sunabilir scriptlerle. Tabii bunu benim tavsiyem, önerim transaction script'i çalıştığı anda değil, bir kuyruğa sokup belli periyotlarda. Çünkü burada değişiklikleri o anda benim sisteme kaydetmem çok şart değil. Nasıl olsa bir şekilde kaydını aldım. İşlemesini e, yine sunucu tarafında belli saatlerde, örneğin işte saatte bir ya da akşamları buraya alınan ham dataları ben hangi tabloda ne değişikliğini yapılmış, sunucunun daha böyle sakin olduğu, yoğun olmadığı zamanlarda alt tablolara ayırıp daha sonra raporlamaları ya da geriye dönük kontrollerimi daha rahat yapabileceğim bir hale getirebilirim. Dediğim gibi Claris'in kendi dokümanında bir takım bilgiler var. Hatta örnek bir tane uygulamayı da orada yapmışlar. One More Thing'in zaten e, Audit Log'la ilgili eski bir ürünü vardı. Onu da yenileyecekler bu yeni özellikle ilgili. Belki yenilemişlerdir. Son haline bakmadım. Soliant'ın yine güzel makaleler var bu konuyla ilgili. Beeswax'ın yine örnek bir dosyası var.
Ee, sanırım şey şemadaki değişiklik kontrolünü yapan dosyada bunların dosyası. Örnek dosyaları da oldukça güzel. Ee, Profcase dosyası da, pardon, blogunda da iki bin yirmi üç ile beraber yazılan güzel e, yorumlar var bu konuyla ilgili. Benim transaction logging hakkında söyleyeceklerim bunlar. Hızlı geçtiğim kısımlar olabilir, atladığım ya da unuttuğum kısımlar olabilir. Eklemek istedikleriniz olabilir. Dinlemekten memnun olurum.
Ee, Osman, sana şeyi soracağım, belki kaçırmışımdır. Ee, herhangi bir tabloda tüm değiş şey e, tüm alanlarla ilgili e, değişiklikleri kaydediyor, değil mi? Alanın ismini vererek şu şekilde.
Şöyle, aslında herhangi bir tabloda değişiklik yapıldığı anda script tetikleniyor. O script'te neleri kaydetmek istiyorsak biz S T alanında o bilgileri yazıyoruz.
Hı hı.
Yani S T log info alanına ben alanlarla ilgili bilgiler koyabilirim. Bu tüm alanlar olabilir, bazı alanlar olabilir, e, önemli alanlar olabilir dediğim gibi. E, işi pratikleştirmek için yani çünkü devamlı geliştirme yapıyorsanız ve genelde hani tüm alanlarda da bilgi tutuluyorsa çoğu zaman gereklidir. Ve ezber olarak buradaki örnekte bizim yaptığımız şey şu script sayesinde log alanlarını ayarla sayesinde tüm tablolarda tüm alanları bir yere kaydediyor açılışta ve tüm alanları takip ediyor bu sayede bu örnek dosyamızda. Ama bunu yapmak zorunda değiliz. Hani bizim için üç tane alan vardır, çok önemli. Onun dışında tablomuzda işte üç yüz tane alan vardır. Gereksiz yere log datasını şişirmemek için bu üç alanı ekleyebiliriz logumuza.
Anladım. Bir kısıt falan yok yani, sonuçta isteğe bağlı gibi diyelim. Ee, istersek hepsini, istersek bazılarını.
Evet, isteğe bağlı. İsteği de şu alan üzerinden, calculation tipinde olan genelde bu alan üzerinden yapıyoruz. Ben burada fonksiyon kullandım. Bunun yerine alan, hatta burada JSON olmak zorunda da değil. Burada istediğiniz alanları yan yana enter'la birleştirerek bir şey oluşturabilirsiniz.
Yani yeni bir kayıt açtığında şu alana yeni bir e, veri gir.
Evet, şu tabloda daha doğrusu veya tablolar veya şeyler, farklı dosyalar yapılan tüm alanları işte yeni diyor.
Yani, hı.
Bir öyle bir flag şey var JSON içerisinde veya düzenlendi diyor ya da silindi diyor.
Ha, tamam, üçünde silindi.
Özellikle silinenleri daha önce
Anladım. O zaman kaçacak bir şey yok. Yani e, siz onun history'sini görmek istiyorsanız diyelim o alan devamlı değiştirilen bir alan.
Hı hı.
E, kim hangi saatte ilk yarattı, sonra kim hangi saatte tarihte değiştirdiği çok rahat görüyorsun veya silindiğini de görebiliyorsun gibi oluyor.
Evet. Şu ham, ham datalarda onu hani e, görüyoruz ama çok rahat olmayabilir.
Son. Tamam.
Bu ham datayı birazcık e, yapısal hale çevirirsek daha rahat görme imkanımız da var açıkçası.
Tabii tabii anladım. İş, işlenebilir yani sonuçta bir alana ait bu alan e, şey yapılabilir.
Ve aslında burada işte modify, new ve delete tek bir girişte hepsi beraber olabilir. Örneğin müşteri kaydını değiştiriyorsunuzdur. Altına yeni görüşme kayıtları ekliyorsunuzdur. Eski bir iki görüşme kaydı da siliyorsunuzdur. Yani tek bir işlemde hem edit hem new hem modified olabilir.
Ha, anladım. Yani bir layout'un içinde dört beş değişikliği birden bile kaydediyorsun.
Ya da, ya da, ya da bu open ve commit transaction'la yani veri tabanına o anda hani sadece bir kayıt işlemi göndermiyor. Hepsini bir şey halinde, grup halinde gönderiyor bazı değişiklikleri. Portalda yaptığınız değişiklikler böyle örneğin.
Tabii.
Portala beş satır girdiniz, beşi bir seferde gidiyor.
Hah, tamam, onu paket olarak e, şey yapıyor.
Ya da on window Ömer Bey'in anlattığı transaction, commit, transaction, open gibi komutlar vardı.
Kaydını seni hmm,
Siz transaction commit yapana kadar veri tabanına göndermediği için gönderirken onları yine tek bir e, log olarak kaydediyor. Bu da performans açısından iyi bir şey. Özellikle loop yapan ve işlem tamamlanınca veri tabanına göndermesi gereken ya da yarım kaldığı zaman revert yapabileceğiniz durumlar. O biraz farklı bir konu, revert konusu, o ilgili mini eğitimde anlattığımız. O da güzel bir özellik.
Evet, çok gü- güzelmiş yani, benim ilgimi çekti. Bunu biz hatta kendi programımızda bir şekil vardı. Bu şekilde döndürebiliriz diye düşünüyorum sanki.
Evet evet eski yöntemin hani pratik ama bir takım e, handikapları vardı.
Sonra.
Hem tablo kayıt boyutlarını büyütüyor, e, silinenleri istediğimiz gibi takip edemiyoruz gibi gibi.
Evet.
Onun için oldukça güzel bir alternatif.
Tabii tabii silinenleri garanti. Evet. Daha e, güzel yapılabilir. Bunun üzerine e, koştururuz inşallah. Teşekkür ediyorum ben de.
Ben teşekkür ederim.
E, elinize sağlık. Sağ olun.
Görüşmek üzere.